Müdürüm, kadının kimliği belirsiz. Ama yalnız değilmiş.
Yeni bir kadın cinayeti desene. İlk izlenimin nedir?
Basit bir vaka gibi duruyor efendim.
Bir hafta önce otelde bulunan kadın cinayeti dosyası yeterli delil olmadığından kapatılıyormuş.
Tekrar açarız. Unutma, fotoğraflar yalan söylemez.
Raporda bu çamurlu ayak izine dair bir şey yok.
Çünkü bakılmamış ya da gözden kaçmış olmalı.
Kadın yalnız yaşıyormuş. Büyük ihtimal eski sevgilisi yapmıştır. Basit bir vaka gibi görünüyor.
Şu çamurlu ayak izine iyice baktırdınız mı? Sanki onda bir şey var gibi.
Yusuf, istediğimiz paket geldi mi? Sor bakalım kuşçuya, ne oldu?
Kuşçu bizim paket geliyor mi ha? Ee, yerine mi gidiyor? Tamam da tamam.
Sizin paket çoktan yola çıktı. Belki de ulaşmıştır.
Ezel, günaydın, bir paket geldi. Çok şaşıracaksın, ben çıkıyorum, ofiste buluşalım.
Günaydın. Tamam tamam hemen çıkıyorum.
Travma ölüm nedeni gibi görünüyor. Ama değil. Hipoglossal kemikte mikro çatlak var. Rapora geç. Bu bir panik anı değil. Kontrollü bir baskı.
Yani boğulma değil mi hocam?
Hayır hayır. Daha kötüsü. Bunu bilen biri yapmış.
Sabah kapımın önüne bırakılan pakette müthiş bir delil var.
Bunu Ediz Amir'le paylaşmalıyız. Acaba kim gönderdi?
Sabah kapıma bir paket bırakılmış.
Hemen incelemeye gönderdim.
Ediz müdürüm, bu deliller çok önemli olabilir.
Abi, kuşçunun dediği bu adam olabilir. Geliyoruz.
Tamam. Elinizden kaçırdınız mı yoksa? Kuşçuyu ara, bilgiyi teyit et ve hemen onu bulup getirin. Onun cezasını ben vereceğim.
Kuşçu, ha senin dediğin adam bastı gitti. Ferman, seninle acil görüşmek istiyor. Mekanda bekliyor da.
Tamam, anladım. Gelince tüm detayları konuşuruz. Çıkıyorum birazdan.
Onun cezasını kendi ellerimle vereceğim kuşçu.
Söyleyeceklerimi iyi dinle. Bence bu işin arkasında daha derin bir şey var.
Kesin bu işi o mu yaptı? Emin misin sen?
Ако този човек проговори, всички ще имаме проблеми. Знаеш ли това?
Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Eşhedü en la
Ferman, adamı bulduk da ama konuşmuyor ha.
Konuş ulan artık. Konuş.
Keskun, yavaş da öldüreceksin onu.
Bu çamurun e, o iz ile bir ilgisi olabilir mi?
Belki de bir şaşırtmaca.
Arkadaşlar, bu basit bir cinayet vakasından çıktı. Bu işte Bulgarların parmağı var. Kaynağını bilmediğimiz bir yerden gelen deliller bunu gösteriyor. Soruşturmayı derinleştiriyoruz.
Kuşçu, or should I say İplikçi Seko, arrange for us to meet Ferman.
Ferman, bunlar seninle buluşmak istiyorlar. Ama bunlara güven olmaz, dikkatli olun.
Yusuf! Hazırlanın, hemen çıkıyoruz. Hemen acele edin.
Keskun, hadi kalk da hazırlan, hemen çıkıyoruz, hadi hadi.
Tamam tamam. Hemen geliyorum.
Ferman Bey, bu işin boyutu sizleri aşar. Karışmayın. Yoksa olanlardan biz sorumlu olmayız.
Bize göre bu iş yeni başlıyor. Bizde bir laf var. Biz bitti demeden bitmez.
Kilo Alpha Lima Echo, mission accomplished. We are returning. Alpha Tango Alpha.
Alpha Tango Alpha, roger that, understood. Be careful, Kilo Alpha Lima Echo.
Bu sözlerde gizli yaşadığım her an, her yara izi. Geçmişten koşa koşa kaçtım ama sizden saklanacak yer bulamadım. Kötü yüzler kazındı aklıma, gülüşümü çaldı attı sokağa. Aynaya bakınca tanımam kendimi, eski ben gitmiş, susmuş nefesim. Bulutlar parçalanmış hayatımız gibi, her parça başka yerde toplanmaz geri. Ben istemezdim gökyüzü siyah olsun, biz istemezdik güller solsun. Çiçekler gibi sen de soldun, avuçlarımda toz olup savruldun. Kırılan şeyler bir daha onarılmaz, gidenler de asla geri gelmez. Gidenler de asla geri gelmez. Gündüzleri gecelerden daha sessiz, kalabalık caddede içim ıssız sessiz. Sorularım var, cevabı yok kimsenin. İyi misin deseler yok dilimin sesi. Defterimde imkansız olan her şey bir kağıttan ibaret, çizik, leke, iz. Yakıp atsam da silinmiyor izleri, senli cümlelerimin yarım kalan resmin. Bulutlar parçalanmış hayatımız gibi, her parça başka yerde toplanmaz geri. Ben istemezdim gökyüzü siyah olsun, biz istemezdik güller solsun. Çiçekler gibi sen de soldun, avuçlarımda toz olup savruldun. Kırılan şeyler bir daha onarılmaz, gidenler de asla geri gelmez. Gidenler de asla geri gelmez.